Efendim herkese merhabalar. Ee, yeni bir güncellemeyle hemen karşınızdayım. Evet, karşımıza artık böyle güzel bir şey koymuşlar. Hani ben bu kadar izlememiştim yalnız. Direkt geçmişim. Baya güzelmiş bu arada. O Brimstone ne kadar çok şey duruyor ya. Robot gibi. <laughs> Neyse. Ee, bu şey geldi, Premier. Bunları yaptılar mı? Buna tıklayınca ne oluyor? Kontrol edince. Ha. Ha. Yani ben kendime e, takım yapamadım. Çünkü zamanım yok, çalışıyorum. O yüzden. E, yeni Battle Pass geldi, onu aldım. Bunu aldım hemen. Bak incelemeden pat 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 aldım. Efendim sonra önce bir hem mağazaya bakalım. Bugün hani Odin'de bekliyoruz ya yetmiş ikinci gün. Hem de yeni sete bakarız. Şöyle bir mağazaya bakalım. Sihirbaz Şerif istemiyorum, sağ ol. Evet, bu yeni gelen setten işte Odin. Efendime söyleyeyim. Neydi senin ismin ya? Aklımın ucunda Demir Diken. Heh. Demir Diken ve Rajon diye isim geliyor şuna. Özel hareket Spectre. Efendim yeni setimiz Arcade seti on bir bin dokuz yüz V P maşallah. Yani bunu bu kadar keş verir miyim? Vermem. Ee, internette gördüğüm kadarıyla Phantom'ı alınabilir ama benim iki tane güzel Phantom'ım var ki zaten çok Phantom oynamıyorum. Ee, zaten bir Phantom'a da bu kadar keş verir miyim bilmiyorum. Hani yirmi iki günümüz var zaten. Belki alırım, belki almam. Şöyle güzel bir e, ay kız. Aa, aslında güzel de bilmiyorum ya. <clears throat> Alsam mı almasam mı? üç yüz V P'cik eksik bu arada. Şöyle bir Ghost'una bakalım. Güzel yani. Spreyi çok güzel. Aa, sprey güzelmiş. Bu kadar mı sadece? Dans ediyor. Kartı güzel. üç tane kart veriyor. üç tane sprey veriyor. üç tane uğurluk veriyor. Bu şey çok güzel olmuş. İnternette gördüm. Hepsinin bitirişi farklı. Videonun sesi yok. Bu çok kötü. Videonun sesini kapattım. Baksana abi, çok iyi ya. Alsam mı ya? Bu böyle orijinali. Bunu gösterecek mi acaba?
Sizce yani bilmiyorum hangisi güzel. Şimdi karar vereceğim. Sizce hangisi? Abi bak. K'de kaldı. Yapma. Ha. <clears throat> Aa bu çok güzel. Aa bu çok güzel. Oo çok iyi. Bunu beğendim. Bu da iyi. Bir de şuna bakalım. Açılır mısınız beyefendi? Hanımefendi. Hah. Abi sesi yok. Çıldıracağım. Neyse. Ha niye yoruyor vuruyorsun? Git Killjoy'u vursana. Niye yani? Oradan oraya illa ortadaki sona mı kalacak? Bakalım. Aa bir dakika. Devam et. Devam et. Hadi. Allah'ım ya Rabbim. Bana denk geldi. Kaldı böyle. Kaldı böyle. Allah kaldı. Yani neyse işte en iyisi bence ortadaki. Ben bunu daha çok beğendim. Mor renklisini. Şöyle bir iyon bıçağına benzeyen bir bıçak. Bunlar da değişiyor galiba. Evet, yumruk oluyor. Biri bundan oluyor. Bir tanesi de böyle. Bulduk var. Çok oyuncu şeye benzemiş biraz. Plastik serisine benzemiş ama tabii arcade ama güzel, beğendim. Ben alır mıyım bu seti? Asla ama Phantom'da bir düşüncem, bir yirmi iki gün, yirmi günüm var. Onu bir düşüneceğim. Battle Pass'e bir bakalım. Efendim şöyle bir frenzimiz var. Ee, şöyle güzel bir uğurluk. Çok takar mıyım bilmiyorum. Radiant önemli. Şöyle bir güzel bir kart. Ee, şey kartı çok, yağmacı kartına çok benziyor. Şöyle güzel bir klasik Sova drone'uyla Skye'ın kuşu. Aa, Gizem. Gizem'i anmak için ünvan yapmışlar ona. Şöyle Breach spreyimiz. Chamber sprey önemli tabi. Radiant yine önemli. Bunu gram anlamadım. Şöyle bir Ares geç. Uğurluk. Şöyle çok tatlı bir kart var. Aga be, Bind geldi. O kadar heyecanlıyım ki şu an Bind'de Killjoy oynamayı o kadar çok özledim ki. Hemen heyecanla bekliyorum yani. Radiant uğurluk yarasa bence çok güzel. Yağmacıya gidebilir. Ee, şöyle bir Stinger'ımız var. Yalnız bu set şeye çok benziyor. Bu ay tavşanı mıydı neydi? O, o set geldi ya hani bu Çin şeysi için gelen sete çok benziyor.
Radiant yine şu Uvu Uvu şeysi, Yuvu şeysi ünvanı. Ee, efendime söyleyeyim, şöyle bir cacımız var. Killjoy kartı gördüm. Anında atlarım. Anında atlarım. Dur. Neyse, devam edelim. Şöyle bir uğurluk. Bu ne? Ben onu tam çözemedim. Şöyle bir on Radiant. Şöyle bir Spectre. Ee, şöyle bir güzel bir sprey daha. Ay, fake spreyimiz var. Çok güzel. Beğendim beğendim. Radiant. Şöyle bir uğurluk. Güzel. Şu arabayı görünce aklıma hep G T A San Andreas geliyor. Evet. Bu spreyi ben görmüştüm internette. Bir Champions maçında olmuştu galiba bu. Ya da Brezilya'da mı oldu öyle bir şey. Neyse. Çok değişik bir set bence ya. Bence güzel bir sete benziyor. Şöyle bir kart. Şöyle bir Radiant. Zaten bu kartlardan ben hep bir anlam çıkartmaya çalışıyorum. Çünkü bu diyorlar ya hani bir kartın e, alakalı şeyler genelde bir, bir sonraki sezonda oluyor. <clears throat> Yani bundan bir altmış iki gün, iki ay sonra göreceğiz. Çok tatlı bir Killjoy sprey daha. Sarmallar açmış işte. Ben de böyle olacağım. Bu benim işte, anlatabiliyor muyum? Radiant. Yine bu Fade'in şeyine benziyor. Sembolüne benziyor. Çok güzel. Şöyle güzel bir kart. Bulldog'umuz. Cookie body'miz. Şöyle bir Viper kartı. Viper herhalde o. Viper. Radiant. Şöyle güzel bir uğurluk. Güzel bir sprey. Ee, bir adet Guardian. Radiant. Bir uğurluk. Ünvanda. Aa bak bu güzel. Aa, bu jet instalokları verme abi. Gideceksin Raze'e vereceksin tabii. Bu da bu, bak bu jet'e bir instalock atıyorlar ya. İşte ranked maçlarda atmayın kardeşim. Sonra geliyor adam diyor ki vuramıyorsunuz, etmiyorsunuz. Kardeşim belki o adam da entry oynamak istiyor. Adam gidiyorsun smoke al diyorsun. Sage al diyorsun. Belki adam hayatında hiç doğru düzgün Sage oynamamış bu map'te. Anladın mı? Çok istiyorsan git kendin oyna. Nefret ediyorum böyle insanlardan. Ve instalock atıyor. Tam git derecesiz at, derecesizdeki istersen beş entry al. Ama şunu ranked'da yapmayın. Tam en iyi sizsiniz Jett main'ler. En iyi sizsiniz. Raze'ciğim bu da ağlıyor. Tabii de Raze'e verecek. Sinirlendim. Şöyle bir uğurluk. Şöyle bir kartçık. Şöyle bir Radiant daha. Radiant önemli. doksan var. Marshal'ımız. Ee, şöyle bir Omen Spray daha. Güzel. Radiant. Aha bir Killjoy daha. Aa bak böyleymiş. Olsun. Yine Killjoy'um var. Killjoy her masada var maşallah. Şöyle bir sprey. Bence sprey çok güzel.
Bu acayip tatlı. Bunu çok sevdim. Olsa da taksam. Ay sıksam. Vandal. Ee, Pearl mü bu? Ne bu ya? Pearl değil mi bu? Pearl'e benziyor. Pearl map'i. Şöyle değişik bir beyin spreyi. Bu kayıp. Aa, kayboluyormuş. Şöyle bir blueberry body'siymiş. Chamber bence çok güzel duruyor. Radiant bıçak. Bıçak güzel. Bıçağı beğendim. Yani şu ana kadar gelen bıçaklardan bu karambitler hariç bayağı güzel yani beğendim. Şöyle bir şerif. Şöyle bir gartçık ve şeyi merak ediyorum. Bilen var mı? Bu uğurluk mesela bunları neden altın renkli veriyorlar? Onu, onu çok merak ediyorum. Neden hani altın renkli veriyorlar yani? Hani var. Hani bunların bir amacı mı var? Bunların bir anlamı mı var? Ben bilmiyorum. Bilen varsa söylerse memnun kalırım. Seti aldık. Ay şey Battle Pass'i. Seti almayacağım. Alan varsa, beğenen varsa söylesin. Yani içlerinden belki bir tanesini alırlar. Phantom veya Bulldog hiç olmayan varsa ben beğendim seti ama imkanlardan dolayı ben bunu alamam. Alsam alsam Phantom alırım. Onu da yirmi gün içerisinde bakacağız, göreceğiz. Benlik bu kadar. Ee, yarın görüşmek üzere. Kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın. Kendinize bakın. Görüşürüz. Biraz uzun ve kısık sesle konuştum. Gece çektim çünkü. Kusura bakmayın.